Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bu sefer gerçekten Brawl Stars oynuyoruz. Oyuna yeni gelen bir güncelleme sayesinde artık yani oyun çok ilginç oldu diyebilirim yani. Arkadaşlar oyunun yarısı iyi yarısı kötü oldu. Şimdi göstereceğim. Ve mesela oyuna gelen bazı detayları size göstereceğim. Bakın mesela bu detay geldi oyuna. Mesela arkadaşlar bu Clash of Clans ve Clash Royale'de de var bu pasta şeyi. Gördüğünüz gibi bu Evil Jin kostümü çok güzel. Tüm kostümler çok güzel. Barbar Kral Bull. Bu Clash of Clans'ta gelen bir şey arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi artık Brawl Pass geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz Brawl Pass. Ve yeni gelen karakterimiz de Gale. Gördüğünüz gibi. Başka ne geldi? Başka mesela arkadaşlar yeni görevler geldi. Mesela burada etkinleştir var. Yani bunu alırsanız ne olacağını biliyorsunuz zaten. Brawl Pass açılıyor. Ve fakat arkadaşlar onun dışında şöyle bir şey var. Oyunda artık yani Brawl Pass'i biriktirebilirsiniz ama kutuları biriktiremezsiniz. Böyle bir şey var. Artık yani kutuları biriktiremiyorsunuz. Oyundan mesela yıldız jeton da kalktı. Artık oyunda yıldız jeton diye de bir şey yok. Bu üzücü bir şey gerçekten. Sonra arkadaşlar diyelim daha önceden biriktirdiğiniz kutular var. Onlara da şurada bir düğme olacak arkadaşlar. Buna tıklayarak açabilirsiniz onları da. Tabi ben daha önceden açtım onları. Çok şanssız bir gün olmuştu. Zaten onu da yapmıştım. Yatırdım ne demek. Neyse. Şimdi görevlerimiz falan var arkadaşlar. Şu an onunla uğraşmak istemiyorum. Ya da uğraşalım mı? Gördüğünüz gibi PMR model geldi arkadaşlar. Bunu hiçbir YouTuber söylemedi arkadaşlar. PMR model geldi değil arkadaşlar bu arada. Dur bu değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Poco'nun normal ama buna da bir görünüm gelmiş arkadaşlar. Eski Poco böyle değildi. Ama tabii normal Poco yani Poco ama şu an normal yani normal. Remodel Pem bayağı iyi olmuş arkadaşlar ya. Eski Pem'i hatırlamak istemiyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar yani. Oyunda bir de yıldız jetonu yok. Jeton var da yıldız jetonu yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass alabiliyorsanız alın derim ben. Gerçekten çok yararlı. Çünkü Gale alabiliyorsunuz o zaman. Gale kromatik savaşı. Yani aslında bu normal savaş kutularından da çıkabiliyor arkadaşlar. Yani illa Brawl Pass almanıza gerek yok. Ama yani ama arkadaşlar çok zor çıkıyor yani eğer savaş kutusu biriktirirsen biriktiği. Ya bir Nita bir gider misin? Bak bir şey anlatıyorum şurada. Bak bir şey anlatıyorum şurada.
Arkadaşlar yorumlarda umarım Nita bir gün ölür deyin. Nita'yı oynayan oyuncu. Neyse boş öyle demeyelim. Umarım Nita her maçını kaybeder diyorum. Şu görevi yapmak için böyle yapıyorum şu an. Şu görevi yapmaya çalışıyoruz ya. Bir izin verin ya. Değil mi yani gençler? Ya kutulara vurunca keşke hasarı kabul etse arkadaşlar, değil mi? Heh. Ya bak Carl'cığım, seninle bir ömrüm yok benim. Benim amacım sadece seni öldürmek. Öldürmek de değil bu arada. Ya bak iki tane vuruyor hemen öldürürüm ben bunu diyor. Ya bak Carl'cığım. Senin yarışçı Carl'ın var ya, benim de domuz binicisi Carl'ım var. Var mı Carl? Arkadaşlar bu arada benim yarışçı Carl'ım da vardı. Domuz binicisi Carl'ı da bugün aldım. Yani 80'den 39 taça düştüğü için çok rahat oldu. Keşke teypli bro bassaydım. La Nita diyecektim bu sefer. Heh, bir tane daha hadi. Oğlum bak beni bırak. Bak oğlum. Arkadaşlar. Neyse boş ver. Yani çok sinirlendim. Ya bir görev yapmaya izin vermiyorlar arkadaşlar, değil mi? Bu arada ben bunu illa Pam'le yapmak istemiyorum. Neyle yapacağım söyleyeyim mi arkadaşlar? Colt ile yapacağım. Çünkü arkadaşlar hani Colt'un canı az ya. Şimdi herkes Colt'a gelmek isteyecek bu sayede canım az diye. Ve ben de direkt bu sayede çok fazla bir hasar vereceğim. Nasıl mantık? Bence çok iyi bir mantık değil yani, ölebiliriz. Ha bak şurada gelmemiz bize gelmek istemiyor mu? Hayır. Ama tabii Colt'un da mermileri abi. Yani biz evimizin içinden geçelim. Geçmeyelim de. Ama ben de Colt çok sevmiyorum yani gençler. Ama güzel bir karakter açıkçası gerçekten. Oo! Oho. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, canımız çok azdı. Ama şans. Bu arada ateş etmeyelim aslında çok fazla. Ve bu arada ultim var. Dur şurada Bull var. Bull musun sen? Ha Shelly. Tamam Shelly de benim için fark etmez abi. Ha bak şimdi benim üzerime gelir misin abi? Hayır Colt'un değil benim bu Colt'a gelmen lazım. Ama sinirlendim. Ama sinirlendim. Ama sinirlendim ama. Arkadaşlar nasıl? Yani nasıl yenemem abi? Ha doğru, bu dakika bu pembik görev ha. Ben de diyorum abi nasıl? Diyorum ben de pembik görev bu. Görev bu. Tamam.
Koltuk bir görev yok. Mesela arkadaşlar, siz de ne olur arkadaşlar, benim değil bu klan tabii, kulüp. Bu kulübe katılabilirsiniz arkadaşlar. Başkan ben değilim. Ama ne olur katılın. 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 Aa, bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Aa, çıkartmış mısın ya? Abi ya. Neden katılmıyorsunuz? Katılın. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar bu arada yarın istediğim bir like sayısı gelirse çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Yani çok güzel bir video derken arkadaşlar çok güzel bir video gelecek. O yüzden mutlaka like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın ve bay bay. Bay bay.